Selamünaleyküm dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber doğada ev yapan adamları izleyeceğiz. Hintliler. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk olarak her zamanki gibi sopalarla yerleri açıyorlar. Havuz yapacaklarını biliyorum. Aynen. Daha kolay açılması için çizgi attı üstteki. Alttaki de dökülenleri topluyor. Şimdi bu arada herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sertleştiriyorlar arkadaşlar havuzu. Su kaçmasın diye. Çimento getirdi ama onların yaptığı çimento arkadaşlar oradaki gibi değil. Onların orada bölgede özel değişik bir toprak türü var. Onu suyla böyle bir karıştırıyorlar. Sonra arkadaşlar aynı bu şekil oluyor. Bu kanala da abone olabilirsiniz arkadaşlar. İlkel Yaşam Teknoloji Paylaşım Makinesi adlı kanal. Bunun videosunu izliyorum. Yanları şimdi alıyorlar. Oraya ne yapacaklarını anlamadım. Kapak fotoğrafında bir şey vardı da şu an anlayamadım ne yapacaklarını. Havuzu görmüştüm. İlk oraya gitti zaten aklım. Böyle tepki videoları daha çok gelmesini istiyorsanız veya gülmeme challenge, korkmama challenge, o şekilde videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Normalde Age of History 2 çekecektim. Onu çekemedim. Şu an tabletten çekiyorum çünkü çok fena kasıyor onda. O yüzden çekemedim. APK indirdim. Nasıl indirdiğimi görmek isterseniz arkadaşlar bu videoya 5 like gelmesi, 10 like gelmesi yeterlidir. 5 like az oldu. 10 like gelmesi yeterlidir. Bayağı değişik bir şey yaptı. Havuzu kapattı bildiğin ama bu. Bakalım. Bayağı da güzel yapıyorlar yani. Ama havuzu neden kapattı onu anlamadım. İp attı. Ve arkadaşlar böyle dahice basit icatlar olan, mesela ufak motorlarla böyle telefon şarjından falan videolar tepki. Onları isterseniz yorumlara yazın. Hangi video türünden isterseniz öyle yazın. Age of History istiyorsanız öyle yazın. Minecraft istiyorsanız öbür türlü yazın. Ark istiyorsanız da Ark yazın. Ama şu 2-3 gün içerisinde çekemeyeceğim. Telefon daha gelmedi.
Bayağı şey yaptı yani. Buralara. Ama havuzu kapat. Ha, buradan giriş yapacaklar. Direkt evin altına yaptı. Bir çatlasa tahtalar. Direkt havuza düşecek. Ya arkadaşlar bu toprak türünden. Bataktan alıyorlar. Değişik samanla şey yapıyorlar. Sonra biraz daha çamur katıyorlar ve değişik bir şey oluyor. Ben bizim samanlarla deneyeceğim onu. Olabilir yani. Ama büyük ihtimalle öyle saman değil bunlar. Değişik. Çok pürüzsüz olmuş. Çok hoşuma gitti. Çok pürüzsüz, çok güzel olmuş. Arkada ne istiyorsanız yazın arkadaşlar. Fark etmez. Rex'in erkeğini bulursam zaten yumurtasını çıkarma videosunu da atacağım. Mini Rex koyacağım adını. Stago da bayağı büyüdü. Ama işte telefon yok. Tam büyüdü, telefonu aldılar işte. Bayağı güzel tuğla koyuyor şu anda. Aslında altı ateş yaksa alttan ısıtmalı olabilir. Evin giriş gibi bir şey yaptı daha şık görünsün diye. Ve güzel de gözüktü yani ama iyi yani. Bu arada ilk defa yüzünü görenler varsa yorumlara yazabilir. Normalde benim bir sürü kanalım vardı. Onlarda da videolar çekiyordum da. Hepsi iflas. Bir şey oldu, kapattım. Şu birkaç gün içerisinde bir kere falan bir günde bir video atacağım da gelemeyebilir yani, o sıkıntı olabilir. 2-3 gün önce herhalde bu kanalı oluşturdum ben. Şimdi kapı daha değişik yani yol olduğu belli olsun diye taş da getirdi arkadaşlar. <clears throat> Sesimde değişiklik olabilir. Allah herkesin orucunu kabul etsin bu arada.
Arkadaşlar az önce odaya biri girdi. Şimdi devam ediyoruz. Önemsemeyin. Sesini fullledim. Şimdi bura bitti herhalde. Bayağı da güzel oldu. Biraz ilerleteceğim şöyle. Ha, daha ne yapıyor? Ha, içi taş tuğla getirdi. Daha tuğla niye getirdi ki? Bir de yanları örecek herhalde. Bayağı güzel oluyor. Bu arada altı evmiş, ben daha yeni anladım onu. Ben üstte yapacaklar sandım. Güzel oluyor. Üstte de böyle bir yer yaptılar. Nereden girecekler, buraya çıkacaklar? Tırmanacaklar mı her seferinde acaba? Bence tırmanacaklar. Bu arada videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Bayağı da güzel yapıyor. Alta da beton atıyorum bildiğin. Yani iyi böyle. Ramazan hazırlıkları iftar için hazırlık yapıyorlar. O yüzden ses çıkıyor arkadaşlar arkadan. Onun için özür dilerim. Bunlar bayağı güzel yaptı ya. Ben böyle bitirecekler sanıyordum. Üstü yapmayacaklar sanıyordum da. Bayağı da güzel oldu yani. Renkli olsun diye bir de tahtalara bambu çaktılar. Boyayacaklar. Heh, havuzu oraya yapacaklar. Şimdi anladım ben. Özür dilerim. O araya sürdüğü boya değil o zaman. O başka bir şey olabilir arkadaşlar ama bu boya.
Daha şekilli şukullu yaptı böyle. Bence güzel oldu. Bayağı güzel oldu ha. Bu arada arkadaşlar bunları tek başına yaptığına inanmayın. Yani ikisi birden yaptığına inanmayın. Bunlar kepçeyle falan açıyorlarmış. Böyle yapmaları bir de daha büyüklerini yapıyorlar. Mesela onlar imkansız falan. Güzel bir şekilde etrafını sarıyor. Arkadan horoz sesi geliyor. Ormanda değiller yani, doğada yaşamıyorlar. Evleri hemen kenarda. Şu şelale sesini az kıstım. Şelale sesini kısayım. Yüzdünüz ne oldu? Biraz ilerletiyorum burayı. Su getiriyorlar. Su dolduracaklar da. Öyle dolmaz o ya. Yalan, arkadan su çekiyorlar pompayla. İmkansız gibi bir şey onların öyle dolmaz. Yani zor. Böyle her gidiş geliş çektiyse yapar. Yok yok. Yine bir geldi arkadaşlar. Bıktım artık. Ama mecbur. Bir dakika. Şurada kapıyı kapatayım. Böyle burayı şey yaptılar. Ya elleriyle dolduruyorlar. Ay. Az ilerletiyorum ya. Çok boş yapıyorlar böyle. Ya suyun içine daldı senin kamerayı ya. Güneşlenmelik için. Öbürü daha güzel yapmış karşı taraftaki. Başım döndü.
Bu sefer sinir ettiler beni. İkide bir girip duruyorlar. Evet. Bu böyle bitti arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Paylaşabilirseniz paylaşın. Hoşça kalın.